Kümes kokusu özellikle yazın sıcaklarla beraber başa bela olur. Hem tavuklar için sağlıksız hem de senin için rahatsız edici. Ama korkma, çözümü var. Kümese dair takip etmeyi, videoyu beğenmeyi unutma. Öncelikle altlık meselesinden başlayalım. Kümesin zeminine talaş ya da saman koy. Çünkü bunlar hem nemi emer hem de kötü kokuyu yok eder. Haftada bir altlığı karıştır, 2-3 haftada bir de komple değiştir. Bir diğer yöntem de sirke. 1 litre suya 1 çay bardağı elma sirkesi koy. Sonra kümesin zeminine güzelce fısfısla. Hem doğal dezenfektan hem de koku giderici. Daha etkili bir şey olsun dersen çay ağacı yağı da ekleyebilirsin. 10 litre suya 10-15 damla yeter. Zemin çok nemliyse ya da sürekli kötü kokuyorsa bir avuç kaya tuzu veya sönmüş kireç serpebilirsin. Ama tavuklar içerideyken dikkat et, kireç tozu onlara zarar verebilir. Bir diğer etkili yöntemse aktif kömür. Kümesin köşelerine birkaç parça koy. Resmen sünger gibi kötü kokuyu içine çeker. Temizlik konusuna gelirsek yemlik, suluk, dökülen yemler, kirli sular, bunlar da koku kaynağı. Haftada birkaç kez mutlaka temizle. Kümesin etrafına imkanın varsa nane, lavanta veya ada çayı ekmek de süper olur. Hem mis gibi kokar hem de sinek böcek yaklaşmaz. En etkili çözüm günlük dışkı toplama. Her gün kümesini hızlıca bir dolaşıp dışkıları temizlersen kokunun %70'ini çözersin.